Durayım bakalım. Şunu yapayım. Yanmadı mı?
Sen gel ablası.
Sağ olasın. Kavunumuz bizim yıllardır markamız bizim. Biz bunu Manisa kavunu diyoruz ama biz Akıncılara artık bunu has bir gelenek şeye getirdik. Kendi ürünümüz haline getirdik. Kavunumuz gerçekten hem boyuyla hem tadıyla ünlü bir kavun. 25 yıldır biz bunu geleneksel hale getirdiğimiz kavun festivalimizde de zaten bunu herkese tattırıyoruz. Herkes de biliyor. Ama biz istiyoruz ki Türkiye'de ve dünyada Akıncıları kavununu tanıtalım. Bununla birlikte sadece kavunumuz değil, biz şimdi kavunumuzun özünden kahve yaptırdık. İnşallah Akıncılara özel artık kavunlu kahvemiz var. Bu kavunlu kahvemizde inşallah en kısa zamanda işte patentini falan da alacağız. Halkımızın hizmetini sunacağız. Gelen misafirlerimize belediyemizde ve sosyal tesisimizde şu anda sadece iki yerde var bu kavunlu kahvemiz. Oralarda ikram yapıyoruz. Halk da memnun, herkes memnun. Gerçekten tadı da mükemmel. Biz istiyoruz ki kavun gerçekten Akıncılar'da bir nam yaptı ama biz bu kavunun tadını herkesin tatmasını istiyoruz. İlçemizde toprağın vermiş olduğu lezzetten dolayı gerçekten çok lezzetli bir kavunumuz var. Kendi doğal, organik olarak yetiştiriyoruz. Herhangi bir gübre kullanmıyoruz. Sadece hayvan gübresiyle yetiştirdiğimiz kavun. Şu anda yaklaşık 5000 tona yakın bu sene kavun bekliyoruz. Tabii Türkiye'de çeşitli kahve türleri var işte dibek kahvesi, menengiç kahvesi gibi. Dedik ki yani kavunun niye olmasın?
Tabii ki biz de denedik. Ondan sonra tabii ki üretimlere başlattırdık. Şu anda böyle birer kiloluk, şimdi 100'er gramlık yaptırıyoruz. Halka da böyle hediyelerimiz olacak. İnşallah bunu da markalaştıracağız.
İnşallah.
Güzel bir hale getireceğiz ilçemiz adına. Tabii ki önümüzdeki günlerde de kavunumuzun meşhur olduğu için kavun festivalimiz var 23, 24, 25 Ağustos'ta. Buradan tüm Türkiye'yi de ilçemize davet edelim.